Herkese yeniden merhaba. Yaz kampımız başlıyor. Biraz bilgi vermek istiyorum size. Bu kamp yaklaşık bir ay kadar sürecek ve hafta içi her gün sizler için birer video yüklüyor olacağım. Bu videoları maksimum yarım saat tutmayı planlıyorum. Böylece hem sizi sıkmamış olacak hem de bana gün içerisinde sadece yarım saat ayırıyor olmanız yeterli olacak. Peki neler olacak bu videoların içerisinde? Öncelikle 2019 konu tekrarı yapmaya başlayacağız. Yani şu an hangi sınıfı bitirdiyseniz o sınıfın konularını baştan sona her gün yarımşar saat tekrar ediyor olacağız. Bunun size şöyle de bir faydası olacak. Eylül ayında bursluluk sınavına girmek isteyen arkadaşlar için de güzel bir konu tekrarı olmuş olacak. Konu tekrar ederken de her gün bol bol soru çözüyor olacağız. Bu soruları çözerken yapmanız gereken her zaman olduğu gibi videoyu durdurup soruyu önce kendinizin çözmesi, sonrasında ise cevabı kontrol ediyor olmanız. 2019 konularımız bittikten sonra yaklaşık bir 10-15 gün içerisinde bitmiş olacak. Bittikten sonra bu sefer yeni geçeceğiniz sınıfın ilk dönem konularına biraz giriş yapıyor olacağız. Derslere başlamadan önce biraz hazırlık olması açısından yeni dönem konularına da ufaktan biraz giriş yapıyor olacağız. Zaten şunu da bilin ki yeni sınıfınız eski sınıfınızın bir devamı niteliğinde. Yani bambaşka konularla karşılaşmıyor olacaksınız. Bu yıl içerisinde görmüş olduğunuz konuların biraz daha gelişmişi olarak söyleyebiliriz. Ama hepsi yine benzer konular olacak. Videoları numaralandırıyor olacağım. Sizlerden özellikle beklentim numara sırasında videoları izliyor olmanız. Çünkü birbirine bağlı olacağı için bir önceki konuyu kaçırmadan diğer videoyu izlerseniz sizler için çok daha faydalı olacaktır. O zaman başlayalım bakalım. 6. sınıfı bitirdim. Artık 7. sınıfa gidiyorum diyen herkes. Evet, ilk videomuz başlıyor. Şimdi 6. sınıfta ilk konumuz hatırlarsak eğer üslü sayılarla alakalıydı. Şimdi üslü sayıları kısa bir tekrar yapacağız ve bununla alakalı sorular çözeceğiz. Eylül ayında gireceğiniz bursluluk sınavı içinde size güzel bir tekrar olmuş olacak. 7. sınıf konularına geçtiğimizde üslü sayılar yine karşımıza çıkıyor. Yine üslü sayılar konusunu 7. sınıfta da işliyor olacağız. Peki bu sefer bu sene yine neler var? Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu MEB kazanım testleri olacak 7. sınıfta da. Ve yine beceri temelli sorular olacak. Yani sizleri şimdiden LGS'ye hazırlayan, içi tamamen yeni nesil sorulardan oluşan testler de yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın web sitesinde oluyor olacak. Ben de sizler için bu soruları çözeceğim ve çözümlerini yine kanalda yayınlıyor olacağım.
6. sınıfın ilk döneminin ilk konusu üslü sayıları tekrarla başlıyoruz. Şimdi üslü sayılar 7. sınıfta da sizi takip ediyor olacak. 7. sınıfta da üslü sayıları göreceğiz. Hatta 8. sınıfta yani LGS'ye girdiğinizde de yine üslü sayılar karşınıza gelecek. Dolayısıyla çok önemli bir konu ve mutlaka çok iyi kavranılması gerekiyor. Şimdi neydi bir hatırlayalım. Şu şekilde gördüğümüz sayılara üslü sayı diyorduk. Buradaki önemli kavramlar şu. Alta yazdığımız sayı tabandı. Yukarıya yazılan sayı ise daha küçük olarak yazılan sayı ise üstü. Bir diğer adı da kuvvetti. Yani yukarıda yazdığımız sayı üs ya da kuvvet olarak adlandırılıyor. Aşağı yazdığımız sayı ise taban olarak adlandırılıyor. Peki bunu gördüğümüzde nasıl okuyorduk? Hemen okuyalım. Birinci okuma şeklimiz 2 üzeri 3. 2 üzeri 3. Bir diğer okuma şekli 2'nin 3. kuvveti. Hemen yazıyoruz. 2'nin 3. kuvveti veya 2 üssü 3. 2 üssü 3. 3 türlü okuyorum. 2 üzeri 3, 2'nin 3. kuvveti, 2 üssü 3. Bu şekilde okunuyordu. Şimdi peki bu ne demekti ve nasıl hesaplanıyordu? Hemen ona bakalım. Şimdi üslü sayılar nasıl hesaplanıyordu? Hemen ona bakalım. Şurada görmüş olduğunuz şey size ne ifade etmeli? Diyor ki bakın 2 taban ya. Tabanı al diyor 2'yi. 3 defa yan yana çarp. 2 çarpı 2 çarpı 2 demek. Çarptığımız zaman ne elde ediyoruz? 8. Bu da aynı şekilde bakın tabanı al. Tabanım ne? 3. 3'ü al. 2 defa yan yana çarp. 3 çarpı 3 yani 9. 4. 4'ü al. Tabanım 4 ya, 4'ü al. 2 defa yan yana çarp. 4 çarpı 4 16. Bu demekti. Üslü sayılardaki mantık bu şekilde çalışıyor. İki tane çok önemli kuralımız var. 1. Üssü 1 olursa ne oluyor? 2. Üssü 0 olursa ne oluyor? Bunlar çok önemli. Şimdi üssü 1 demek şuradaki mantığa göre yaparsak tabanı al, yani 5'i al, bir defa yaz. Bir defa yaz 5. 6'yı al, tabanı al, bir defa yaz 6. 8'i al, bir defa yaz 8. Demek ki sayıların eğer üssü 1 ise kendisine eşit demek. Çünkü bir defa yaz diyor. Bak burada 2 defa yaz diyordu, 2 kere yazdım yan yana. Burada 3 defa yan yana yaz diyordu, 3 defa yazdım. Burada 1 görüyorsam bir defa yazacağım. O zaman ne olacak? Kendisine eşit olacak. Tamam. Ve en önemli ikinci kural. Sayı kaç olursa olsun hiç önemli değil. Eğer ben onun sıfırıncı kuvvetini alıyorsam, üssünü 0 yapıyorsam daima her şekilde 1'e eşittir. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti kaç olursa olsun 1'e eşittir. Bu kuralları çok iyi eğer özümsersek bütün soruları rahatlıkla çözebiliriz.
Evet, kısa bir konu anlatımından sonra şimdi karışık güzel sorular çözelim bakalım. Soruları önce kendiniz çözüyorsunuz. Videoyu durdurup sonrasında çözümü kontrol ediyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi A seçeneğine bakalım. 5 üzeri 4 ifadesinde 5'e taban, 4'e üs veya kuvvet denir. Nasıl diyorduk? 5 üzeri 4 yazdığımızda bakın yazarken söylüyorum zaten. 5 üzeri 4. O zaman 5 ne olmak zorunda? Taban olmak zorunda. 4 ise ya üs ya da kuvvet. İki tane ifade ediliyordu iki şekilde. Üs ya da kuvvet diyorduk. O halde A seçeneği doğru. Peki her doğal sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Öyle miydi hatırlayalım. Hemen bir örnek yapalım. 3 üzeri 1 mesela. 3 üzeri 1 nedir? 3'ü bir defa yazarsam 3'tür. Peki 5 üzeri 1 5'tir. O zaman gerçekten her sayının birinci kuvveti kendisine eşit gördüğünüz üzere. O zaman B seçeneği de doğru. Peki C'ye gelelim. 1'in doğal sayı kuvvetleri 1'e eşittir. Şimdi 1 üzeri mesela 2 yazalım. Şimdi 1'i 2 defa yan yana çarp. Yine 1 elde ederim. 1 üzeri 10 olsa 1'i 10 defa da yan yana çarpsak ne olacak? 1 kere 1 1, 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. Kaçla çarparsak çarpalım neyi elde edeceğiz? Yine 1'i elde edeceğiz. O zaman C seçeneği de doğru. Peki geldik D seçeneğine. Üssü 1 olan doğal sayının değeri 1'e eşittir. Bu doğru değil, değil mi? Bakın burada bir örneği var. Üssü 1. Bu 1'e mi eşit? Hayır. Kendisine eşit. 5 üzeri 1. 1'e mi eşit? Hayır. Kendisine eşit. O halde yanlış olan D seçeneği. Aşağıdaki üslü ifadelerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır diye sormuş. Şimdi tek tek seçeneklere bakalım. A seçeneği 2 üzeri 8. Nasıl hesaplayacağım? 2'yi 8 defa yan yana çarpmam gerekiyor. Yazalım ve çarpalım bakalım kaç buluyoruz. Evet, 8 defa yazdım şimdi yan yana çarpıyorum. 2 kere 2 4. 2 kere 4 8. 2 8 16. 2 16 32. 2 tane 32 64. 2 tane 64 128. 2 tane 128 256. Peki geldik B seçeneğine. 4 üzeri 4. Yani ne diyor? 4'ü tabanı al. 4 defa yan yana çarp diyor. 4 kere 4 16, 4 kere 16 64, 64 çarpı 4 256. 8 üzeri 3. Yani bana ne diyor? 8'i yan yana 3 defa çarp diyor. 8 kere 8 64, 64 çarpı 8 512. Son olarak 16 üzeri 2, yani 16'nın karesi. 16'yı 2 defa yan yana çarp diyor bana. 16 çarpı 16 256. O zaman demek ki farklı olan hangisiymiş? 512 ile 8 üzeri 3. Yani doğru cevap burada C seçeneği olacak.
Evet, bir diğer soruya bakalım. Bize bir işlem vermiş ve bu işlemin sonucunu istiyor bizden. Hemen işleme bakalım. 2 üzeri 1 artı 2 üzeri 2 artı 2 üzeri 3. Bu işlemin sonucunu yapacağız. 2 üzeri 1 nedir? 2'yi bir defa yaz. Yani kendisi. 2. Tamam. 2 üzeri 2 neydi? 2'yi yan yana 2 defa çarp. 2 kere 2 4. Artı 2 üzeri 3. Bu sefer 2'yi 3 defa yan yana çarp. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Toplayalım. 2 4 daha 6, 8 daha 8, 6 daha 14. O zaman burada doğru cevap bakın B seçeneği olacak. Bir diğer sorumuz aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım 2 üzeri 4 büyüktür 2 üzeri 3. Şimdi 2'yi 4 defa yan yana çarpıyorum. Burada ise 3 defa yan yana çarpıyorum. Tabii ki hangisi daha büyük olacak? Bu daha büyük olacak değil mi? O zaman birinci seçenek doğru. Şimdi aynı şekilde buraya bakın. 4'ü 3 defa yan yana çarpıyorum. Burada 2 defa yan yana çarpıyorum. O zaman bunun büyük olması gerekiyor. Bu da doğru. Peki 5 üzeri 2. 5 çarpı 5 nedir? 25. Tamam. 2 üzeri 5 nedir peki? 5 tane 2 çarpacağım yan yana. Çarpalım bakalım. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8, 2 8 16, 2 tane 16 32. 25 32'den büyük müdür? Hayır. O zaman bu kesinlikle yanlış. Bunu da kontrol edelim. 3 üzeri 3. 3'ü 3 defa yan yana çarp. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27. Bu 27. Peki 4 üzeri 2 yani 4 çarpı 4'ü soruyor bize. 4 kere 4 16 değil mi? Buraya da 16 dersek 27 16'dan büyük. O zaman bu doğru. Demek ki burada işaretlememiz gereken cevap C seçeneği olacak. Evet, bir diğer soruya bakalım. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi şuradaki ifadelere bakacağız. Hangileri doğru onu kontrol edeceğiz. Birinci ifade der ki 2 üzeri 3 32'dir der. Hemen bakalım 2 üzeri 3 kaçmış? 2'yi 3 defa yan yana çarp diyor bana. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8 olacak. Oysa 32 demiş. O zaman birinci ifade yanlış. Peki ikinci ifadeye bakalım. 10 üzeri 5'in değeri 6 basamaklı bir doğal sayıdır. Şimdi 10 üzeri 5 yani 10 çarpı 10 kaç tane? 5 tane 10'u yan yana çarpıyorum. Bir kere bakın 10'un bir biri var zaten. Kaç sıfır ekleyeceğim bunun yanına? 1, 2, 3, 4, 5 tane de sıfır gelecek. Kaç basamak oldu? 6 basamak oldu. O zaman bu doğru.
Geldik sonuncuya. 2 üzeri 2 artı 2 üzeri 2 4 üzeri 2'dir demiş. Hemen bakalım 2 üzeri 2 artı 2 üzeri 2. Şimdi 2 üzeri 2 kaçtır? 2 kere 2 4. Artı 2 üzeri 2, 2 çarpı 2 o da 4. 4 4 daha 8. Cevap 8 olmalı. Oysa ne demiş bakın burada? 4 üzeri 2'dir demiş. 4 üzeri 2 nedir? 4 üzeri 2. Kaç? 4 çarpı 4 yani 16'dır. 8 değildir. O zaman bu ifade de yanlış. Doğru olan sadece 2 olmalı. Bakıyoruz yalnız 2 ile A seçeneği doğrudur. 10 milyon sayısının onun kuvveti olarak yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tarz soruları yazarken önce bir 10 milyon yazın bakalım. Ne görüyoruz? Önce ona bir bakalım. Şimdi 10 milyon yazdık. Okey. Şimdi 10'u aldım. 10'un kuvveti diyor ya. O zaman 10'u aldık buraya. Tamam. Kaç tane, kaç kere çarpılmış? Bakın sıfırları sayalım 10'dan sonra. 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa kuvveti alınmış. O zaman demek ki 10 üzeri 6'dır diyoruz. Doğru cevap C seçeneği. Bir diğer soruya bakalım. 3 üzeri 4 eksi 2 üzeri 4 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Evet, önce bunların bir cevaplarını bulalım. 3 üzeri 4 dediğimiz zaman ne anlıyorum? 3'ü yan yana 4 defa çarp diyor. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27, 27 kere 3 81. 2 üzeri 4 neydi? 2'yi yan yana 4 defa çarpacağız. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8, 2 kere 8 16. Ne istiyor benden? Farkını istiyor. 81'den 16'yı çıkart diyor bana. Çıkartalım bakalım. 1'den 6 çıkmaz. 11'den 6 çıkarsa 5 kalır. Burada 7 kalır. 7'den 1 çıkarsa 6. Cevap 65 olmalı. A seçeneği doğrudur. Evet, bir diğer soru, bu sefer artık hızlı bir şekilde yapabiliriz. Öğrendik. Şuradaki işlemin sonucunu istiyor bizden. 0 üzeri 3. Bir kere 0 sayısı istersem 3 defa çarpayım yan yana, istersem 13 defa çarpayım, daima 0 olacak. Peki. 1 üzeri 2. 1'i yan yana 2 defa da çarpsam, 220 defa da çarpsam, 1 kere 1 1, 1 kere 1 1 diye gittiğinden yine cevap 1 olacak. Artı 2 üzeri 1 yani 2'yi bir defa yaz diyor. Kaç? 2. Tamam. Artı 3 üzeri 0. Ne demiştik dersin başında? Sayı ne olursa olsun eğer sıfırıncı kuvvetini al diyorsa daima 1'e eşitti. Peki toplayalım şimdi bunları. 1 artı 2 3, 3 1 daha 4. Cevap 4 olmalı. Yani A seçeneği doğrudur.
Aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur diye sormuş bize. Hemen bakalım. 2 üzeri 3 eşittir 3 üzeri 2 diyor. Bakalım doğru mu? 2'yi 3 defa çarp. Çarpalım. Ne yapar? 8. Peki ne diyor? 3'ü 2 defa çarp. Ne yapar? 9. 8 ile 9 birbirine eşit mi? Hayır değil. O zaman birinci seçenek yanlış. İkinci seçeneğe bakalım. 1 üzeri 6 6'dır diyor. Peki 1'i 6 defa yan yana çarparsam 1 çarpı 1 çarpı 1 6 defa da yan yana çarpsam, 36 defa da yan yana çarpsam ne olacak? Her zaman 1 olacak değil mi? 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. O zaman 6'ya eşit olamaz. Demek ki ikincisi de yanlış. Üçüncü seçeneğe bakalım. 17 üzeri 0 17 demiş. Herhangi bir sayı üzeri 0. Sayı kaç olursa olsun daima neye eşitti? Daima 1'e eşitti. O zaman üçüncü de yanlış. Peki son seçenekteyiz. Dördüncü seçenekteyiz. 9 üzeri 1 9'dur diyor. 9 üzeri 1 yani 9'u bir defa yaz. 9 üzeri 1 9. Yani doğru. O zaman dördüncü doğrudur. Cevap D seçeneği olacak. Bir diğer soruya bakalım. Şurada verilen üslü sayıları ne istiyor bizden? Küçükten büyüğe sıralamamızı istiyor. Küçükten büyüğe sıralayacağız. O zaman önce kaç olduklarını bir bulalım ki küçükten büyüğe sıralayabilelim. 2 üzeri 3 nasıl buluyorum? 2'yi 3 defa yan yana çarptım ve 8 buldum. Tamam. Sonra 5 üzeri 0. Herhangi bir sayı üzeri 0 daima kaça eşitti? 1'e eşitti. Tamam. 3 üzeri 3. Yani 3'ü 3 defa yan yana çarp diyor bana. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27. Son olarak 7 üzeri 1. Yani 7'yi bir defa yaz. O da 7. Peki küçükten büyüğe dediğine göre önce en küçüğünü bulalım. Hangisi en küçüğü? 1. O zaman 5 üzeri 0 en küçük. 1'den sonra en küçük sayı hangisi? 7. O zaman 7 üzeri 1. Sonra en küçük sayımız 8, 2 üzeri 3, 27 ise en büyük, 3 üzeri 3. Doğru sıralama bu şekilde olmalı. Bu durumda C seçeneği doğrudur. Evet, güzel bir soru. Bursluluk sınavına girecek olanlar için dikkat. Bu tarz sorular sınavda gelebiliyor. 2 üzeri n eşittir 32. Tamam. Ve 3 üzeri m eşittir 81 ise m artı n'nin kaç olduğunu istemiş bizden. Şimdi 2 üzeri kaç 32? Yani ben 2'yi yan yana kaç defa çarparsam 32 bulurum. Şimdi bir sürü 2 yazalım yan yana şöyle. Yazalım. Şimdi çarpmaya başlayalım bakalım kaç tane?
2 kere 2 4. 2 kere 4 8. 2 kere 8 16. 2 kere 16 32. Şurada buldum 32'yi. Kaç tane 2 çarptım? 1, 2, 3, 4, 5 tane. O zaman bu 2 üzeri 5'miş. Bu durumda N ne olacak? 5 olacak. Geldik M'ye. 3'ü kaç defa yan yana çarparsam 81 bulurum. Şimdi onu yapalım bakalım. Önce yan yana şöyle birkaç tane 3 yazalım. Bakalım kaç defasında bulacağız. Hemen deniyoruz şimdi. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27, 3 kere 27 81. Burada buldum. Kaç tane çarptım? 1, 2, 3, 4 tane. O zaman bu da 3 üzeri 4 olmalı. M harfi de 4 olacak. Peki ikisinin toplamını soruyor. 4, 5 daha 9. Cevap 9 olmalı. Yani A seçeneği doğrudur. Burada bir ifade verilmiş ve bu ifadede M yerine yazılabilecek en büyük sayıyı istiyor bizden. Peki nasıl bulacağız? Şimdi önce bir yazalım. 3 üzeri 3 artı 4 üzeri 2 büyük M. Şu M'ye buraya yazacağımız en büyük sayıyı istiyoruz. Öncelikle şurayı bulmalıyım ki bundan bir küçük sayıyı yazacağım, değil mi? Bulalım bakalım. 3 üzeri 3. Nasıl buluyordum? 3 çarpı 3 çarpı 3. 3 defa çarpıyorum. 3 kere 3 9. 3 kere 9 27. Peki 4 üzeri 2'yi nasıl bulacağım? 4 çarpı 4 değil mi? 4'ü 2 defa yan yana çarpıyorum. 16. Peki ikisini toplamamızı istiyor. 27 ile 16'yı toplayalım bakalım. 7 6 daha 13, elde var 1. 2 1 daha 3, 1 de elde vardı 4. O zaman ben şimdi ne buldum? Şurayı 43 buldum. Şöyle buldum yani 43 büyük M. Şimdi bu M en büyük ne olabilir? Yani 43'ten hemen bir tane küçük olanı seçmem lazım. 43'ten bir küçük sayım kaç? 42. O zaman M 42 olabilir. Doğru cevap D seçeneği olacak. Evet, son sorumuzda yine benzer bir soru. Yine aynı şekilde bu sefer K yerine yazılabilecek en büyük sayı nedir diye sormuş bize. Şimdi onu çözmeye çalışalım. Şöyle yazalım bir. Önce buradaki sayıların kaç olduklarını bir bulmamız gerekiyor. 5 üzeri 3 ile başlayalım. Nasıl buluyorum 5 üzeri 3'ü? 5'i 3 defa yan yana çarpmam gerekiyor. 5 kere 5 25, 5 kere 25 125. Şimdi 7 üzeri 2'yi bulmam lazım. Yani 7'nin karesi. 7 çarpı 7. 7'yi 2 defa yan yana çarptım. 49. Ne demiş bana? Bunları çıkar demiş. O zaman 125'ten 49'u çıkartmam gerekiyor. Çıkartalım. 5'ten 9 çıkmaz. 15'ten 9 çıkarsa 6 kalır. Burada 1 kaldı. 1'den 4 çıkmaz. 11'den 4 çıkarsa 7 kalır. Burada hiçbir şey kalmadı. Yani 76. Şurayı 76 bulduk. O halde K ne olmalı? Bakın. Küçük diyor. Görüyor muyuz? Küçük. 76'dan küçük en büyük sayı. Yani 76'dan bir küçük sayıyı seçmem lazım. O da 75 olmalı. Yani doğru cevap B seçeneği. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın 6. sınıfın konularını tekrar etmeye devam edeceğiz. Bu arada sağ üst köşeye size bir link bırakıyorum şu anda. Bu linkten geçen sene bursluluk sınavında çıkmış soruların çözümlerine ulaşabilirsiniz. Tekrar etmek isteyen, geçen seneki soruları çözmek isteyen arkadaşlar buradan göz atabilirler.
Bu videonun senin için faydalı olduğunu düşünüyorsan arkadaşlarınla paylaşmanı rica ediyorum.